Merhaba, hafızalarımızı tazeleyen program Arşivci'ye hoş geldiniz. Bu akşam tarihimizin en kara günlerinden biri olan yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi ve sonrasında yaşanan bir insanlık dramını hatırlayacağız. Milletin seçtiklerinin, milletin ve bütün dünyanın gözü önünde bir adada çektikleri ızdırabı ve yeşermekte olan bir demokrasinin eli silahlı kaba saba bir çete tarafından nasıl acımasızca ezildiğini hatırlayacağız. Evet, bu akşam konumuz bundan kırk dokuz yıl önce gerçekleştirilen dünyanın en acayip mahkemesi ve bu mahkemede yaşananlar. Yassıada mahkemelerinde bir sene boyunca neler yaşandığına geçmeden önce yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmıştaki askeri darbeye nasıl gelindiğini kısaca hatırlayalım.
Atatürk'ün ölümünden sonra on bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanlığına getirilmesiyle Türkiye'de yeni bir dönem başladı. C H P'nin yirmi altı Aralık bin dokuz yüz otuz sekizde toplanan birinci olağanüstü kurultayında partinin değişmez genel başkanı seçilen İsmet İnönü'ye ayrıca C H P kurultayı tarafından Milli Şef sıfatı verildi. Girilen yeni dönemde Milli Şef İnönü, Atatürk'ün hatırasına duyduğu derin saygıyı çeşitli şekillerde ortaya koydu. Mesela bu dönemde para ve pulların üzerindeki Atatürk resimleri kaldırılıp onların yerine Milli Şef'in portreleri konuldu. Tam on iki sene süren Milli Şef döneminde Atatürk'ün hayallerinden biri olan ve birkaç kere de denediği demokratik hayata geçiş projesi de tamamen rafa kaldırıldı. Ancak bu on iki senelik sefalet ve baskı dönemi neticesinde hem halktan hem C H P'nin içinden hem de Türkiye'ye Marshall Planı dahilinde yardım eden Amerika'dan ve diğer batılı devletlerden gelen baskılar neticesinde demokrasiye geçiş zorunlu hale geldi. Milli Şef bin dokuz yüz elli senesinde gerçek bir demokratik seçime girmeyi kabul etmek zorunda kaldı. bin dokuz yüz elli yılındaki seçimlerde Milli Şef'in rakibi Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı sırasında beş yıl Ekonomi Bakanlığı, iki yılda Başbakanlık yapan Celal Bayar liderliğindeki Demokrat Parti'ydi. Demokrat Parti Türkiye'nin demokrasiye geçiş noktası olan on dört Mayıs bin dokuz yüz ellideki seçimleri yüzde elli üçlük oy oranıyla kazanarak Beyaz Devrim olarak da isimlendirilen zaferi gerçekleştirdi. Celal Bayar yeni oluşturulan meclis tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin üçüncü Cumhurbaşkanı seçilirken Adnan Menderes de yeni dönemin yeni başbakanı oldu. Şimdi halka yakın, halkın değerlerine saygılı, daha özgürlükçü bir yönetim altında ekonomide de yeni bir atılım dönemi yaşanıyordu.
Bu dönemde Milli Şef'e de muhalefet görevi düşmüştü. bin dokuz yüz elli dört yılındaki seçimlerde de Türkiye vatandaşlarının tercihi yine Demokrat Parti'ydi. iki Mayıs bin dokuz yüz elli dörtteki seçimlerde Demokrat Parti gücünü iyice artırdı. D P toplam oyların yüzde elli yedisini alarak Türkiye Cumhuriyeti genel seçimleri tarihinde bugüne kadar kırılamamış bir rekora imza attı. Bu seçimlerden üç yıl sonra bin dokuz yüz elli yedide ekonomide yaşanan durgunluk ve parti içi çalkantılar nedeniyle Demokrat Parti seçimleri bir yıl önceye aldı. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz elli yedi günü yapılan seçimler öncesinde kampanya oldukça sert geçti. Her şeye rağmen bu seçimleri de Demokrat Parti yüzde kırk yedi nokta dokuzluk oy oranıyla kazanmayı başardı. Ancak artık muhalefetin eli daha güçlüydü. bin dokuz yüz elli yedi altmış arası iktidarla muhalefetin sert tartışmalarıyla geçti. yedi senedir muhalefet sıralarına mahkum olan eski milli şefin yanı sıra Demokrat Parti iktidarına son vermek isteyen siyaset dışı güçler de bu dönemde organize olmaya başlamıştı. Ordu içinde Genelkurmay'ın bilgisi dışında bazı subaylardan oluşan bir junta düzenli olarak toplantılar yapıyordu. bin dokuz yüz elli yediden bin dokuz yüz altmışa kadar hem siyasi hem de siyaset dışı aktörlerin oyunlarıyla bir darbe için ortam hazırlandı. Bu dönemde öyle olaylar oldu ki hem siyasi iktidar köşeye sıkıştırıldı hem de toplum tam bir kutuplaşma noktasına getirildi. Junta'nın beklediği ortam ise yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta hazırdı.
bin dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz altmış arası oluşturulan bu kaos ve darbe ortamını çok detaylı şekilde incelemek gerekiyor. Çünkü buradan çıkarılacak çok dersler var. Tarihin bu kesitini başka bir bölümümüzde mercek altına alacağız. Şimdi dikkatlerimizi yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış sabahı bu darbeyi gerçekleştiren cuntaya çevirelim. Bir gecede on yıllık demokrasi birikimini heba eden bu cunta acaba kimlerden oluşuyordu? Elebaşları kimdi ve darbeyi nasıl planlamışlardı? İzliyoruz.
yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış sabahı yapılan darbe, Türk ordusunun planladığı bir harekat değildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden sorumlu ve yetkili olan merci Genelkurmay Başkanlığı bu darbenin dışındaydı. Zaten darbeyi gerçekleştiren junta, iktidar partisine mensup siyasilerin yanı sıra Genelkurmay Başkanı Rüştü Erdelhun'u da tutuklamıştı.
Ülke yönetimine silah zoruyla el koyan ve hiçbir mukavemetle karşılaşmayan junta kendisine Milli Birlik Komitesi adını verdi. Junta çeşitli rütbelerden otuz sekiz subaydan oluşuyordu. Junta'nın elebaşı Kara Kuvvetleri Komutanlığı Lojistik Başkanı olan Korgeneral Cemal Madanoğlu'ydu. bin dokuz yüz elli yediden önce başlatılan gizli toplantılarda kimi kurmay albay, kimi kurmay yarbay, kimi kurmay binbaşı ve yüzbaşı, birçok subay yıllarca Demokrat Parti'yi tasfiye edecek bir darbenin planlarını yaptılar. Bu planlar yapılırken eski milli şefin yoğun çalışmalarıyla ülke gerildikçe gerildi, toplum kutuplaştırıldı ve bu gerilim yer yer sokağa taştı. En son yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz altmışta üniversitelerde başlatılan gösterilerle de gerilim zirveye çıktı. Başbakan Menderes'in etrafındaki çember daraldıkça daraldı ve junta yirmi yedi Mayıs'ta bu gerilim ortamına son noktayı koydu.
Sevgili vatandaşlar, dün gece yarısından itibaren bütün Türkiye'de deniz, hava, kara Türk Silahlı Kuvvetleri el ele vererek memleketin idaresini ele almıştır. Bu hareket silahlı kuvvetlerimizin müşterek işbirliği sayesinde kansız başarılmıştır.
Aslında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin müşterek işbirliği falan yoktu. Bir grup çetecinin zorbalığı vardı. yirmi yedi Mayıs sabahı Milli Birlik Komitesi üyelerinden Kurmay Albay Alparslan Türkeş'in okuduğu bildiriden sonra darbeye karşı ilk ve tek tepki üçüncü Ordu Komutanı Orgeneral Ragıp Gümüşpala'dan geldi. Gümüşpala'nın eğer darbenin lideri kendisinden daha kıdemli değilse ordusuyla Ankara'ya yürüyüp isyancıları yakalayacağını söylemesi üzerine Cemal Madanoğlu derhal harekete geçti. Madanoğlu eski dostu emekli Orgeneral Cemal Gürsel'i aradı ve komitenin başına geçmesini önerdi. Gürsel teklifi kabul etti. Acilen İzmir'e gönderilen bir askeri uçakla Cemal Gürsel getirilip Milli Birlik Komitesi'nin başına oturtuldu. Darbeden sonra ülke bir buçuk yıl boyunca komitenin yönetiminde kaldı. Milli Birlik Komitesi kuruluşundan itibaren karışık bir gruptu. Madanoğlu grubu ile Türkeş grubu zaman içinde karşı karşıya geldi. Madanoğlu grubu iktidarı bir an önce sivillere devretmeyi planlıyor. Fakat Türkeş grubu reformlar yapılmadan önce iktidarın sivillere devredilmesine karşı çıkıyordu. Türkeş grubuna göre hemen sivillere devretmek, iktidarı Cumhuriyet Halk Partisi'ne teslim etmek anlamına geliyordu.
İşte komite içindeki bu çekişmenin ayyuka çıktığı sıralarda on dört Kasım bin dokuz yüz altmışta Cemal Gürsel son noktayı koydu ve Türkeş grubunu komiteden uzaklaştırıp o zamanın deyimiyle affedip bu on dört üyeyi emekliye sevk etti. Komiteden uzaklaştırılan ve on dörtler olarak anılan üyelerin her biri yurt dışındaki temsilciliklere danışman olarak tayin edildi. Komite feshedildi ve kalan yirmi üç üyeyle yeniden kuruldu. Bu yirmi üç kişi de Yassıada'da başlatılan ve adına mahkeme dedikleri bir zulüm mekanizmasını acımasızca işletmeye başladılar.